Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte yakın zamanda ölüm testine soktuğumuz Crucial'ın P beş S S D'si ile ilgili bir gelişme paylaşacağız.
Evet Recep, soruyorlar zaten o S S D'ye ne oldu diye. Bu sefer P C I Express bir S S D'miz olduğu için çok hızlı yazıp okuyabiliyoruz. Doğal olarak sonuçları daha hızlı bekliyor herkes.
Evet, öncelikle şunu belirtelim, S S D yaşıyor arkadaşlar.
Evet, S S D bu kadar kısa zamanda mefta olmadı. Testlerimiz devam ediyor. Öncelikli olarak bu Crucial'ın P beş S S D'sinin beş yüz gigabaytlık sürümünün garantisi ne kadar Recep?
üç yüz terabayt yazma garantisi veriyor Crucial, ondan sonrası artık senin karına.
Yani bu ömür değil kesinlikle. üç yüz terabayt yazdık ve S S D kontağı kapatıyor diye bir durum yok.
Kesinlikle yok.
Onu öncelikle söyleyelim çünkü bazen bizim de dilimizde bir alışkanlık olmuş. Ömrü diyoruz, S S D'nin ömrü diyoruz. Aslında bu vaat edilen bir garanti. Ama üç yüz terabayt deyince bunun anlamı nedir? Yani senin için anlamı nedir? Herhangi bir ev kullanıcısı için anlamı nedir?
Ali, ben sistemimde kullandığım mevcut S S D'den bir örnek vermek istiyorum. Benim sistemimde şu anda bir terabaytlık bir tane N V M E S S D var. dokuz yüz altmış Evo modeli.
Evet.
Ben baktım ki bu S S D'ye ne kadar veri yazmışım. Yani bu üç yüz terabayta ne kadar sürede ulaşacağım ben kendim normal kullanımda, ki aslında normalin biraz daha üstünde kullandığımı söyleyebilirim.
Mantıklı.
Ali, şimdiye kadar kırk dört terabayt veri yazmışım o S S D'ye.
Ne kadar zamandır Recep?
Ne kadar zamanda? üç yüz elli günde yazmışım bu veriyi.
Yani bir yıl takribi olarak senin kırk dört terabayt yazman için gereken süre ise senin bir üç yüz terabaytı doldurmak için birkaç yılın var.
Kesinlikle. Bir hesap yaptım Ali. Ben kabaca günde yüz otuz gigabayt veri yazmışım.
Evet.
Az bir rakam değil gerçekten. Yani her gün iki tane G T A beş kurmuşum gibi S S D'ye.
Evet, bunun sebebini de açıklayalım. Bizim sistemlerimize çok büyük video dosyalarını devamlı aktarıyoruz. Recep o video dosyalarını, test dosyalarını bilgisayarına, S S D'ye aktarıp alıyor. Aldıktan sonra izliyor. Sonuçların doğru olduğundan emin oluyor. Hepimizde benzer kullanımlar var. Yani bu profesyonel bir kullanım aslında.
Evet. Şimdi Ali, her gün yüz otuz gigabayt veri yazıyorsam ve S S D'nin garantisi üç yüz terabayt ise takribi ben bu garantiye altı nokta üç senede ulaşıyorum.
Yani normal garanti yılını zaten aşmış oluyorsun. Normalde iki yıllık ürünlerin garantisi var. Kurumsallarda beş yıl falan garanti verilebiliyor ama bunların ikisini de aşmış oluyorsun. Son kullanıcının kullanımı böyle bir terabaytlara, petabaytlara kolay kolay varmıyor. Onu söyleyelim. Yani standart bir kullanıcı Recep'in yarısı, hatta daha düşük miktarda, belki de onda biri kadar S S D'sine okuma yazma işlemi yapıyor.
Evet.
Ama yine de hız onlar için gerekli, ömrü doldurma süreleri daha uzun. Yine çok büyük Excel'lerle çalışanların bile senin bu dosyayı yazma ve okuma sürene ulaşacağını zannetmiyorum. Peki biz bu testi ne kadar hızlı yapabiliyoruz? Yani altı yıl bekleyecek vaktimiz yok Recep. on yıl bekleyecek vaktimiz de yok. Daha hızlı bitmesi lazım.
Ali, on günde biz bu S S D'ye üç yüz terabayt veri yazmayı başardık.
Evet, aralıksız okuyup yazma işlemi yaptığınız zaman gerçek dünyada olmayan bir durumu yaratmış oluyorsunuz. Yani gerçek dünyada aralıksız olarak okuma ve yazma işlemi yapan hiçbir uygulama yok. Bu kadar çok veri yazılmıyor. Ama on günde P C I Express N V M E S S D'nin okuma yazma hızı sayesinde buna ulaşmanız mümkün. Ve bu testte elde ettiğimiz sonuç üç yüz terabaytı geçtikten sonra, yani garantisi dolduktan sonra S S D'nin çalışmaya devam ettiği yönünde.
Evet, S S D'miz çalışmaya devam ediyor. Tabii ki merak edilen konulardan bir tanesi de hız.
S S D ilk günkü hızını koruyabiliyor mu? Cevap hayır, artık koruyamıyor.
Evet, koruyamamasını bekliyordum zaten Recep. Belli bir miktar içinde alokasyon var. Ölen, bozulan kısımlar olduğu zaman o kısmı alacaktır. Kapasitesi de daralacaktır diye bekliyorum. Kapasitede senin gördüğün bir daralma var mı? Bir de onu soracağım.
Şu an herhangi bir kapasite daralması ve herhangi bir hata yok Ali.
Hata yok, kapasite daralması yok ama bizim okuduğumuz ilk hızlara artık ulaşamıyoruz. üç bin üç yüz doksan sekiz megabayt saniye ardışık okuma ve üç bin yüz yirmi dört megabayt saniye ardışık yazma hızı elde ediyorduk. Şu an durum ne?
Şu an bin sekiz yüz altı megabayt saniye okuma ve bin altı yüz altmış üç megabayt saniye yazma. Yani halen daha saniyede bir gigabaytın üstündeyiz ama ilk günkü üç gigabayt değerlere ulaşamıyoruz.
Başta bir nokta sekize bir nokta altı ile başlasaydık şu an baktığın zaman SATA S S D limitlerine yaklaşmış olacaktık.
Evet.
Yani bir ürünün garanti süresinin ötesinde aşırı derecede okunması ve yazılması onu belli bir aşınmaya maruz bırakıyor. Bunun da aşınmayı açıklamıştım daha önce çünkü bazı kullanıcılar sormuştu ya oynayan mekanik parçası yok, bu S S D'ler nasıl aşınmaya uğrayabilir ki? İçinden elektrik geçen her alette elektronlar atladığı için plakalar arasında nasıl ki bir paslanma oluşuyorsa o elektron atlaması da parçaların üzerinde, yani özellikle içerideki mikro parçaların üzerinde bir birikmeye sebep oluyor ve doğal olarak bizim görmediğimiz ölçüde nano ölçeklerde cihazda bir yıpranma gerçekleşiyor aslında.
Evet, NAND flash yongaların belli bir ömrü var. Şimdi burada bir başka konu daha var. S S D'nin sıcaklığı. Biz teste ilk başladığımızda S S D yetmiş derecenin üstüne çıkmaya başladı. Hatta ben yetmiş üç dereceyi gördüm.
Evet.
Bu bağlamda S S D'nin üstüne A D A T'nın X P G soğutucusunu taktım.
Evet, daha önce incelediğimiz bir soğutucuydu. Hatta kenarda duruyordu. Genellikle kullanmıyoruz. Çünkü gündelik hayatta çok fazla soğutmaya ihtiyacımız olmuyor.
Aynen öyle.
Bu S S D'de de normal bir ofis kullanımında ya da oyun kullanımında S S D'yi soğutmaya ihtiyacınız olmayacaktır. Ama biz aşırı derecede hızlı çalışan bir test yaptığımız yirmi dört saat aralıksız çalıştırdığımız için soğutmaya ihtiyaç duyduk. Bunu da niye yaptık? Soğutmasak olmaz mıydı? Olurdu. Ama testimiz daha uzun sürecekti. on günde değil belki yirmi günde bu değere ulaşacaktık.
Evet, S S D'niz serin çalıştığında daha yüksek yazma ve okuma hızlarına ulaşabiliyorsunuz.
O zaman testimiz bitti mi Recep? Tamam deyip kalkabilir miyiz işin başından?
Ali, teste devam edeceğiz tabii ki. Bu S S D'nin ömrünü doldurana kadar veri yazmaya devam edeceğiz.
O zaman devamı için takipte kalın. S S D'mizin ömrünü doldurduğumuz zaman yeni güncellememiz olacak. Doldurmadan da arada sırf merak edenler için bir güncelleme yapabiliriz.
Evet, yine makaleyi takip etmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.